Evet dostlar, ne haber, nasılsınız? Şimdi tabii Eurovision şarkı yarışması yapıldı. İsviçre birinci oldu ve birinci olan kişiyi herkes gördü. Birinci olan kişi etek giyen bir erkek, tırnakları ojeli, makyajlı falan filan, müca- e, mu- muhteşem bir sahne performansı falan filan derken tabii bu tartışmalar başladı. Kimisi işte vay etek niye sadece kadınlar giymiyor, erkekler niye giyiyor falan. Aslında ben hiçbir zaman Eurovision şarkı yarışmalarını böyle bir sanatsal bir faaliyet olarak görmedim. Eurovision şarkı yarışmasına Türkiye'nin katılmaması da bana göre verilen en doğru karardı. Eurovision şarkı yarışması senelerce ya bir siyasi mesaj vermek için ya da işte bazı şeyleri böyle dünyanın gözüne sokmak için yapılan bence politik, üstü sanatla örtülmüş, sanat sosu <laughs> dökülmüş bir yarışma. Bu yarışmada da yıllardır üzerinde konuştuğumuz işte kimisi üçüncü cins diyor. Hatta ben sabah iki, e, aramızda kalmasına bağlandım T V sekize. Oradaki konuk işte bu üçüncü cins falan. Bana göre dünyanın üçüncü cinse <laughs> ihtiyacı yok. Zaten iki cins dünyanın canını okumuş durumda. Kadın ve erkek olarak, ama tabii ki inanan insanlar için asla böyle bir şeyi söylemek her inanışa göre mümkün değil. Fakat işte dünyanın dengelerini bozmak, e, cinsiyetsizlik projeleri, hepsini bunları yıllardır söylüyoruz ama toplumlar o kadar uyuştular ki her şeyi artık normalleştiriyorlar. İşte bu yarışmada birincinin ve benim gördüğüm kadarıyla diğerlerinin de e, hani e, birçok o tip e, yarışmacı varmış. Bazı yorumlara baktım. Sanki onlar arasında böyle bir yarışma olmuş gibi böyle yorumlar yapan da olmuş. Neyse, neticede birinci muhteşem bir sahne performansıyla işte birincilik ödülüyle taçlandırılıp bütün dünyanın gözünün önüne, benim hep daha önce videolarımda da söylediğim gibi, hani hep diyordum ya, yarın bir gün kadın görünümlü işte ee, babalar, erkek görünümlü anneler, yani sakallı bıyıklı ama hamile e, tipler göreceksiniz diye. İşte bu karmaşanın bir ayağının bir şeyini izledik e, burada. Ha, dünya nereye gidiyor? İşte bak öyle ona sus buna sus, aman ne olacak, o normal, o modernlik, ah bu devirde olur mu? Hani şunun şu tartışması var, bu sokaklara iner mi? Evet iner tabii, indi bile. Bakmayın siz normalleşme, e, bazısı kırsaldan başlar, bazısı direkt daha böyle marjinal yerlerden başlar. Gidin Nişantaşı'na, caddeye veya İstanbul'daki o ünlü A V M'lere, orada ara ara bunlara rastlıyorsunuz. Gidiyoruz, görüyoruz. Yani Bu sokaklara inmeyecek, kimse bundan etkilenmeyecek diye bir şey yok. Bunun örnek olmayacağı, işte bazı işte ergenlik çağındaki çocukları tetiklemeyeceği diye bir şey yok. Ama insanlar öyle bir uyuşmuşlar ki değerli dostlar, bir şey diyorsun, yobaz oluyorsun, geri kafalı oluyorsun ya da sana acayip hakaretler ediyor. Anlamış değilim. Ha şu da var, ben birisi bana hakaret ettiği zaman onun hakaret ettiği şeyler olmuyorum. Yapanlar edepsiz ve terbiyesiz oluyor. Ama burada önemli olan ana fikir değerli dostlar. Yani bu kadar normalleşmenin anormal olduğunu göremiyor <laughs> insanlar. Ve bizden de anormal şeylere normalmiş, normalmiş yorumları yapmayı hani bir nevi de onaylamamızı bekliyorlar. Ben bunu anlamıyorum. Yani niye böyle bir şey? E, bu, bunu benden istiyorlar. Ama acı olan bu eskiden işte marjinal dediğimiz tiplerin yaptığı şeyler artık sokaklara indi, halk yapıyor. E halk bunu böyle yaptığı zaman ne oluyor değerli dostlar? Bu sefer toplum, işte o toplumsal çürüme dediğimiz şey e, başlıyor. Ve bu inanç erozyonuyla alakalı bir şey. Bugün bir video paylaştım ben sosyal medya hesaplarımda. Şimdi bana kızıyorlar ama bana kızmalarının bilinçaltında ne var biliyor musunuz? Aslında benim söylediklerimin doğru olduklarını onlar da biliyorlar. Onlar da biliyorlar ama işte o doğruları reddediyorlar. Her zaman ne diyorum? Hani imanla fıtratın e, savaşıdır bu. İmanlısındır sen. Ama fıtratın o imanla savaştığı için işte gerçeklerle yüzleşmek istemezsin. Ya da o senin bilinçaltında kabul ettiğin o gerçekleri birisi çıkıp pat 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 ben veya bir başkası söylediği zaman ona gıcık olursun. Bakıyorum küfür kıyametler şeyin altında. E benim tabii takdir çok daha fazla. Ama diyorum ki yani insanlar bu kadar nasıl uyuşabildi? Aileler son on yılda gerçekten bak yani sanki damardan bir şey verdiler. Hepsi uyuşmuş durumda. Bunun bak dindar olmakla alakalı değil. Hep söylüyorum ya, eskiden adam dini vecibelerini yerine getirmezdi ama değer yargıları vardı. Bunu kaybettik. Sınırları vardı. Bunu kaybettik. Ölçüleri vardı, bunu kaybettik. Kıskanma duyguları vardı, bunu kaybettik. Ee, birbirlerine e, Allah'a inanma şekli aynıydı, bunu kaybettik. Şimdi e, çoğu insan sokakta imansız dolaşıyor ama inanın bunun farkında bile değiller. Sonra kalkıp da biz de bir şey söylediğimiz zaman vay efendim sen gericisin, sen yobazsın, şöylesin. Hayır, ben hiçbiri değilim.
Beyni uyuşan, uyuşturulmuş olan sizlersiniz. Aynı televizyon benim evimde de var. Hiç açmıyorum. Sen bütün gün içine gömülüyorsun. Aynı telefon benim işim zaten elimde. Ama ben onun içinde kaybolmuyorum. Onun içinden işime yarayanları alıp bir de bunu faydaya çeviriyorum. E bunun temeline kitap okumuyorlar. Kusura bakmayın yani. Zekanızı çalıştıramıyorsanız, yeteneklerini geliştiremiyorsan, becerilerini geliştiremiyorsan vizyon sahibi değilsin ve yönetilmeye, kullanılmaya ve sonra bozulmaya ve sonra da bozulduğun zaman da atılmaya. İnsanlar eskiden bozulanı tamir ederdi. Şimdi insan olsa hiç insan da olsa uğraşmıyor. Hemen bir ilişki biraz bozuldu mu boşanıyorlar. E bunun gibi bir şey. Şimdi işte dedim ya, Eurovision şarkı yarışmasındaki birinci olan aslında bir şarkının birinci olması değildi. Bütün dünyaya dediler ki artık buna alışacaksınız. Artık düzen böyle. Bundan sonra sokaklarda bol bol o tipleri göreceksiniz. Gördüğünüz zaman da susanlar sızlanmayın. Çünkü yıllardır bunlara susanlar, bunlara aynı zamanda çanak tutanlar oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yıllardır bunlara susanlar aynı zamanda buna çanak tutanlar oluyor. Siz susarak ay ben bana dokunmayan bin yıl yaşasın misali beyinle senin bunun ailene, sülalene, çocuğuna sirayet etmeyeceğini mi düşünüyorsun? Bir yerden çıkıyor. Sonra etrafta gördüğünde evinin içine almayabilirsin ama yarın okulda çocuğunun yanında o üçüncü tipleri gördüğünüzde görürsünüz bakalım ne olur. Efendim kısacası konu bu. Anlatabiliyor muyum? Dünyaya verilen mesaj artık bundan sonra böyle dendi. Ve maalesef onlar ne derse öyle de oluyor. Biz bunu önceden görüyoruz, söylüyoruz ama işte gıcık oluyorsunuz. Ay çok konuşuyor, ay böyle. Ama bilinçaltınızın hepsini, hepsini o var ya bana kötü laf söyleyen, sen de biliyorsun kardeş. Kimse bana o kötü lafları ediyorsa ben doğruyu konuşuyorum. Sadece senin işine gelmediği için sen bunu dillendireni, tamam mı? Linç etmeyi tercih ediyorsun. Kendinle yüzleşmek yerine, tamam mı? Başkasını linç etmek çok daha kolay geliyor. Ya işte o yarışmada birinci olan onların zihniyeti oldu yine. Anlatabiliyor muyum? İyi ki katılmıyoruz. Katılmamaya da devam edelim. Geçen C H P lideri Özgür Özel işte biz iktidar olursak televizyonda da birinci o yaparlar. Bu da siyasi mesaj. İstedikleri yönetim gelirse orada onu birinci yaparlar. Futbolda da Avrupa şampiyonu olursa olur yaparlar. Ama gerçekten hak ettiğimiz için mi? Hayır, işte o siyasi mesajlar. Anlatabiliyor muyum? Avrupa Birliği'ne bile alırlar ha. Söyleyeyim ben size. Çok matah bir şey. Avrupa'dakiler kırılıyor. Hiç de matah bir şey değil. Matah bir şey olsa Hangi katliama göz yumuyorlar, yummuyorlar görüyorsunuz. Fazla da konuşamıyoruz ondan sonra. Burada şu oluyor, bu oluyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü istediklerini istedikleri gibi parmağında oynatacaklar ellerindeyse orayı böyle ah güllük gülistanlık gösteriyorlar. Alttan alttan oyuyorlar. Ondan sonra sen yıkılıyorsun. Yıkıldıktan sonra fark etsen ne olur, fark etmesen ne olur. Kültürel enkazın altında kalmak, bütün enkazların altında kalmaktan kötüdür. İnançsızlık enkazının altında kalmak, bütün enkazların altında kalmaktan çok kötüdür. İşte bunlar böyle dipten dipten kazırlar. Sen birinin içeriden yediğini bile duymazsın ve bir gün tak diye yıkılır gidersin. Genelde de bunun içindeki hep Truva atları gibi işte figürlerle yaparlar. Eğer bir şeyle birileri uğraşıyorsa o doğrudur demektir. Bugün de Türkiye'nin inanç sistemiyle oynadılar, başarılı da oldular. Türkiye'deki insanların oldular. O inanç sistemiyle oyna, orada başarılı oldukları anda olay bitti. İşte orası habis ur dediğin şey. İnançtaki erozyonu alıp tüm değer yargılarına sirayet ettiler. Sen şimdi iyileştiremiyorsun. Hiçbir kemoterapiyle, hiçbir şeyle. Tek çare fabrika ayarlarına geri döneceksin. İnancına, örfüne, adetine, kültürüne. Yedi ceddine geri döneceksin. Başka da bir şey yok. Dikkat edin, çocuklarınızı koruyun. Önce inançlı ve değerlerine bağlı yetiştirin. Yapmayabilirler ama ezip geçmezler. Bir Allah'tan korkuları, kuldan utanmaları kalır. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.